Abdullah abi, siz Almanya'ya gitmeden önce, yıllar önce Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerine dediniz ki bir gidelim ziyaret edelim dediniz. Hastaymış dediniz.
Kimi?
Gönenli hocamı.
Aa,
Birlikte Gönenli hocamı evinde ziyarete gitmiştik abi.
tamam.
Hatırladınız mı abi?
Hatırladım.
Evet. Orada Gönenli hocam Denizli hapishane hatıratını anlattı. Ondan sonra dedi ki ben dedi şimdi her birinize ki evinde sonda takılı vaziyette uzanmış yatıyordu malumunuz. Şimdi dedi kucaklaşacağım sizlerle. Bu kucaklaşmada duanız neyse onu söyleyeceksiniz. Ben de amin diyeceğim dedi. Abi orada sizi kucakladığında böyle bir kokladı. Sen üstadım kokuyorsun dedi. Sen Bediüzzaman kokuyorsun. Söyle ne istiyorsun dedi. Siz dediniz ki abi Risale-i Nur'un beynel alem İslam revacını istiyorum dediniz. Amin bu olacak dedi. Ondan sonra uzun bir sükût oldu ama sizi bırakmıyor. Sarılmış vaziyette. Dedi ki söylemediğinde olacak dedi. Merak etme dedi abi. O neydi Abdullah abi? <laughs>
Hakim mutlak olacak.
Elhamdülillah.
İslamiyet. Kaçta kaç yerde söylüyor. Kat'i söylüyor ya. Dünyaya işittirecek derecede söylerim diyor.
Bu işinden geçen yani öyle söylüyorum.
Sanki İslamiyet <laughs> Allah işini bilir.
Elhamdülillah.
Amenna inşallah.